Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Rakip Beşiktaş, biz Fenerbahçe'yiz. Bakalım maçı kim kazanacak? Ee, şimdi maça geçiyoruz. Maç başlamak üzere. Şimdi maça Beşiktaş başladı. Hadžiahmetović, Gedson Fernandes aldık. Phil Foden, Messi Arda'ya attı. Arda, Arda, Arda içeriye indi. Vurdu. Kaleci vuruş gol. Mayulu. Dakikalar beş, Fenerbahçe'miz bir sıfır önde. Efsane bir gol Mayulu. Bakın böyle vurdu Arda Güler. Kaleci müthiş kurtardı. Mayulu çok iyi vurdu. Top rakipte Hadžiahmetović. Mario, Joao Mario. Aldık o topu. Kaptırdık. Arthur Masuaku. Ernest Muçi. Kalecimiz Donnarumma. Donnarumma uzun oynuyor. Arda. Kylian Mbappe. Kaptırdık. Mert Günok. Felix Uduokhai. Yusuf Sara. Yusuf Sara kaptırdık. Yani pardon, avuta çıktı. Ve avutu Beşiktaş kullanacak. Mert Günok. Uduokhai. Masuaku. Taç rakip takımın. Uduokhai. Gabriel Paulista. Hadžiahmetović. Rafa Silva.
Yusuf Sara kaptırdık. Uduksay taç bizim. <coughs> Pardon. Şimdi taç atışını kullanıyoruz. Alexander Arnold. Yusuf Sara. Mbappe'ye doğru geçmedi. Rafa Silva. Ernest Muçi. Ernest Muçi. Muçi. Masuaku. Masuaku. Rafa Silva dışarıya. Donnarumma. Yusuf Sara. Virgil van Dijk. Mbappe, Arda Güler, Arda. Arda. Arda ile gole gidiyoruz. Arda. Arda. Arda Güler kaptırdık. Gabriel Paulista. Fernandes. Gedson Fernandes. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva gole gidiyor. Vuruş. Top ağlarımızda. Rafa Silva bir bir yaptı. Top bizde. Mayulu. Musiala. Mayulu. Mbappe. Arda. Arda Güler verdi. Mayulu. Mayulu. Mayulu vurdu. Kaleci. Joao Mario. Musiala. Messi. Arda'ya doğru geçmedi. Mbappe'ye gelmedi. Mayulu. Paulista. Aldık o topu. Gole gidiyoruz. Kaptırdık. Jetson. Masuaku. Joao Mario. Musiala. Mayulu. Mayulu. Mayulu verdi. Kaptırdık. Top rakipte. Jetson. Mustafa Hekimoğlu. Top bizde kalıyor. Kaptırdık. Svensson. Mert Günok. Felix Uduokhai. Masuaku ve ilk yarı bir bir sona eriyor. Şimdi ikinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Fenerbahçe'miz başlayacak ikinci yarıya. Mayulu. Mbappe. Mbappe kaptırdık. Gole gidiyoruz. Kaptırdık. Aldık yeniden. Kylian Mbappe. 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 Messi Arda'ya doğru geçmedi. Milyon Rashica. Rashica. Gole gidiyoruz. Kaptırdık. Virgil van Dijk. Lionel Messi.
Yusuf Sarı kaptırdık. Hadžiahmetović. Ernest Muçi. Muçi. Rafa Silva. Rafa kaptırdık. Pardon, gole gidiyorlar. Top bizde. Donnarumma. Arda'ya doğru geçmedi. Top rakipte. Rafa Silva. Yusuf Sarı. Messi. Mbappe. Musiala. Musiala. Musiala kaptırdık. Hadžiahmetović. Rashica. Rashica aldık. Virgil van Dijk. Yusuf Sarı. Mayulu. Gole gidiyoruz. Mbappe. Mbappe kaptırdık. Svensson. Svensson. Jetson. Svensson. Jetson. Rashica. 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 Rashica da hala top Romero. Mayulu. Mayulu verdi pasını. Gole gidiyoruz. Yusuf Sarı veriyor. Messi. Messi dışarıya. Çok kötü bir vuruş. Lionel Messi. Messi maalesef dışarıya vurdu. Mert Günok. Gabriel Paulista. Svensson. Jetson. Joao Mario. Muçi. Rashica. Svensson offside. <coughs> Pardon. Ve şimdi top bizde. Alexander Arnold, Seni Mayulu, Joao Mario, Rafa Silva, Lionel Messi, Mbappe'den Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, kaleci, kaleci kurtardı. Top rakipte. Svensson, Svensson, Rashica, Rafa Silva, Rafa, Rafa Silva, Ernest Muçi. Aldık o topu. Ve maç sona erdi. Bir maç daha yapacağız.
Pardon ya da video bitti. Hoşça kalın, görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.